Kayseri Büyükşehir Belediye Meclisi'nin İYİ Parti Grup Başkan Vekili Kazım Yücel son günlerde ülkemizde yaşanan zam furyasına dikkat çekti. Zamların en büyük nedeninin dışa bağımlı olmaktan kaynaklandığını ifade eden Yücel, bu durumdan dolayı ise utanç duyduğunu söyledi. Kayseri Büyükşehir Belediye Meclisi İYİ Parti Grup Başkan Vekili Kazım Yücel, ülke gündemiyle ilgili Anadolu R T V Kayseri Haber Müdürü Derya Özkan'a çarpıcı açıklamalarda bulundu.
Öncelikle bahsettiğiniz akaryakıt da gıdada da olsun Türkiye üretmeyen bir ülke. Bu gerçeği hem Türkiye biliyor hem vatandaşımız biliyor. Ee, biliyorsunuz ki akaryakıtın şu andaki son dönemlerdeki zamları ilk günlerde kuyruğa neden oluyordu. Fakat son gelinen noktada artık vatandaş zam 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 her gece artık kuyruğa da girmez oldu. Ben bugün aldığı benzini yarın alamayacağı, alsa dahi kullanamayacağı veya aracı varsa dışarı çıkamayacağı kriterleri görüyorum. Örneğin İstanbul'da yüzde kırk beş oranda U K M'nin verilerine göre araç sayısı daha az çıkmaya başlamış. En azından bu Kayseri ölçeğinde çok yoğun trafiğin olduğu yerlerde lütfen buna dikkat etmeyin ama biraz daha kenar bölgeye baktığınızda e, aynı örneğin Kayseri'de de oldu ama bir ölçümleme yapılmadığını da biliyorum. E, veya dört bin iki yüz elli lira bir maaş alan bir kişinin aracı olsa ne fark eder? Deposu bin iki yüz bin üç yüz T L'ye doluyor. Yani bir ayda bir depoyu dolduracak, bir ev kirası verecek, bir de doğalgaz, elektrik faturasını ödeyecekse bence bu vatandaşımız o aracı kullanmamak önceliği olacaktır bundan sonraki seferlere.
Son günlerde akaryakıt ve temel gıda maddelerine ard arda gelen zamlar hakkında konuşan Yücel, bu durumunsa üretememek ve dışa bağımlı olmaktan kaynaklandığını dile getirdi. Yücel, yaşanan bu durumdan utanç duyduğunu ifade etti.
Gıda ile ilgili biz İYİ Parti olarak uzun süredir Tarım Bakanı'nın yanlış politikalarından bahsetmiştik, söylüyor idik. Hatta Genel Başkanımız birçok grup toplantısında da en kısa zamanda Tarım Bakanı'nın gitmesi gerekli, değişmesi gerekli denilmişti. Biz de tabanda ironilerle bu Tarım Bakanımızla ilgili espriler yapmıştık. E, demiştik ki bir çiftçiyi dahi götürüp Tarım Bakanı yapsak bu bakanımızdan daha etkili kararlar alır. Çünkü Türkiye'de tarım can çekişiyor, hiçbir desteği yok. Mazota gelen, benzine gelen veya suya gelen, elektriğe gelen zamlar bizim üretimimizin önünü kapatıyor. Yani gübreydi ve buna benzer tahılın üzerindeki yük Çiftçimizi ürettirmez hale geldi. Bunun da örneğini bugün siz yağ olarak görüyor olabilirsiniz. Ben buğday olarak görüyorum. Birisi bunun farklı bir ürün olarak mercimektir, nohuttur, birçok ülkeden ithalatlar olarak görebilir. Ve gelinen noktada şuna emin olun, Türkiye bu yazın gıdada daha büyük sıkıntı yaşayacak. Neden de şu, gübre çok pahalı, elektrik fiyatı, mazot fiyatı çok pahalı. Vatandaşımız toprağa ekmiş olduğu tohumun çıkana kadarki harcayacağı parayı çıktığı anda aldığı zaman daha tarlasında harcadığı paraya dönüştüremiyor. Bir de bunu başka şehre nakledecekse akaryakıt fiyatının yüksekliği bu ürünün haldeki ilk satış fiyatının hayal edilemeyecek kadar yüksek olduğunu gösteriyor.
Üreten bir ülke olmak için bütün imkanların elverişli olduğuna vurgu yapan Kazım Yücel, Atatürk ve Hollanda modelini örnek gösterdi.
Ve geldiğimiz bugünlerde ben bunun ilk örneğinin e, Türkiye biliyorsunuz ayçiçek yetiştirebilen bir menba. Özellikle Kayserimiz, özellikle Elbistan, özellikle Kırşehir, Nevşehir, Konya, bu havalde ay çekirdeği üretimi çok kolay. Ama biz gördük ki Rusya'dan ayçiçek yağı alıyoruz. Yani bu savaş neticesinde de Rusya gemilerini Türkiye'ye göndermeyince bir söylentiyle ay çekirdeğinden üretilen yağın olmadığı ve bunun da marketlere olan akını. Yani bu gerçekleri biz hep yaşıyoruz ama bunun hiçbir tedbirini almıyoruz, aldığımızda görmüyoruz. Bizim ülkemizde boş bir metrekare tarla bırakmamamız lazım. Ekmeyen dikmeyen vatandaşın da seferberlik ilan edilip ben tarlasının geçici süreyle ekmek dikmek isteyen insanlara alınıp zorla verilmesini istiyorum. Çünkü bu toprak Cenab-ı Hakk'ın bize göndermiş olduğu bir hediye. Toprağı olan bir ülkede ay çekirdeği üretilen bir Anadolu'da biz ay çekirdeği yağını Rusya'dan almanın da utancını yaşıyorum. Bugün de bunun kıtlığı, bugün de bu savaş estantenesinde ülkemize gelmediğini görüyorum.